Bu yaptığım en iyi maket oldu. Aa, anneannem geldi. Bugün onun evinde kalacağım. Ben yokken uslu durun, anlaştık mı? Maketime de dikkat edin. Henüz kurumadı.
Ela.
Ela!
İyi misin? Yaralandın mı?
Çok kötü düştün, iyi misin? İyiyim arkadaşlar, merak etmeyin. Maket! Eyvah, ne yaptım ben?
Üzülme Ela. Sadece bir kazaydı.
Bunu hemen eski haline getirmeliyim.
Maket çok kötü görünüyor.
Bunu asla onaramayız. Şuraya baksanıza.
Vay be, bu maketin içi dışına çıkmış. Hiç umut yok.
Evet, maalesef öyle. En iyisi bunu böyle bırakmak. Eminim Defne başka bir maket yapacaktır.
Hayır, böyle bırakamayız. Defne çok üzülür. Defne bu halini görmemeli. Eğer hep birlikte çalışırsak.
Üzgünüm Ela. Yapabileceğimiz bir şey yok. Tamir edebileceğimizden çok daha kötü. Eminim Defne daha iyisini yapacaktır.
Hey, şuraya bakın. Maket onarılmış.
Vay canına, harika olmuş.
Tıpkı eskisi gibi.
Kim tamir etmiş maketi?
Ben yapmadım.
Ben de yapmadım. Kim yaptı arkadaşlar?
Anlaşılan Ela yapmış.
Çok yorulmuş olmalı. Keşke yardım etseydik.
Aslında Ela hepimize iyi bir ders verdi arkadaşlar. Kendi hatasını telafi etmek için bütün gece durmadan çalıştı. Biz umutsuzluğa kapılıp maketi tamir etmeye uğraşmadık bile. Ama o umudunu yitirmedi ve başardı.
Maketim kurumuş olmalı anne. Hemen bakmam lazım. Ne kadar güzel yaptım. Burayı daha farklı hatırlıyorum. Sanki biraz mükemmel olmuş. Rampa koymuşum buraya. İyi ki yapmışım. Yoksa Vos Vos Ela'yı nasıl ziyaret edecekti? Ela çok yorulmuş ve yeni yatağında mışıl mışıl uyumuş. Ela uyurken ben de kahvaltımı yapayım. Sonra maket evde hep birlikte parti verelim.